Adem ve Hayat Ağacı aynı projeyi içerir. Bu düşünce kitabın ilk bölümü Egenesis Eteki E Tanrı insanı kendi suretinde yarattığı formasyonundan ileri gelmektedir. Kabalistik geleneğe göre Tanrı, hiçlik mevcudiyetinin içinde, Tanrı'nın her şey ve hiç olduğu boşluğundan, tezahür etmemiş mevcudiyetin ilk oluşumunu yarattı. Bu sonsuz dünyadan, sonsuz ışıktan oluşan ortasında ilk taç olarak adlandırılan boyutsuz bir nokta bulunan bir alem kristalize oldu. Tezahür etmemiş mevcudiyetin bu üç oluş sureti, pozitif evren için negatif arka tasarım olacaktır. Bu pozitif evren, ışımanın dünyasına doğru gelişmek için ilk taştan yayılmıştır. Bu tezahür tam olarak bittiğinde artık o, başlangıçtaki evrensel insan olarak adlandırılan Adem'dir. Yaratıcının on görünüşünden ibaret olmasına karşın Adem, evrenin yaşayan bir kopyası ve yaratıcının yansıması olduğu için, içindeki birliğin ve işleyen bütünlüğün sembolüdür. Bu tezahür etmiş dünyada Adem'in fonksiyonu, hakikatin tezahür etmemiş yanına karşı sürekli bir karşıt güç vazifesi görmektir. Bu süreç tam şimdidir, bu andadır ve her bir an evrensel dramanın değişime uyumudur. Bu denge sürecinin boyutu o kadar kapsayıcıdır ki, en muazzam kozmik olaydan boşluğun kıyısındaki en ufak olguya kadar bütün olanları içine alır. Onda varlık ve yokluğun kutupları arasında süzülen tüm hakikat barınır. Her şeyden önce şunun üzerinde düşünülmelidir. Göreli dünya hiç durmayan bir hareketle var olmaktadır. Fakat buna rağmen mutlak, içine nüfuz eden bir suskunluk, sessizlik ve boşluk olarak her zaman onun içinde bulunur ve onu kapsar. Kabbala, Yahudiliğin içsel ve mistik görünümü olup, kutsal simgeleri, evrenin doğasını ve insanın kaderini Yahudi terimleriyle açıklayan bir öğretidir. Vahiy yoluyla tebliğ edildiğine inanılan bu bilgiler, ketumiyet geleneğine bağlı olarak, asırlarca dışarıya sızdırılmadan gelmektedir. Değişik yörelerde ve farklı çağların spiritüel ve kültürel gereksinmelerine göre, mitolojik ve metafizik formlar halinde periyodik değişimlere uğramıştır. Uzun ve geniş alana yayılan evren tarihi de Kabala'nın etkisini taşımaktadır. Kabala'da Tanrı Ayın diye adlandırılır. Ayının İbranice anlamı iyi yokluk etur. Tanrı için ise varoluşun ötesinde olarak kullanılır. Ayın ne alttadır ne üstte, ne durur ne hareket eder, ayın hiçbir yerde değildir. Tanrı mutlak yokluktur. Ayın sof, sonu olmayan demektir. Tanrı'nın her yerde olan unvanıdır. Ayın sof, ayının birden sıfıra kadar olan halidir. Ayın sof zaten var olmuş olan Tanrı'dır, mutlak her şeydir. Ayın sof'un özellikleri yoktur. Çünkü varoluşta açığa çıkar ve varoluş aynı zamanda sondur. Kabala'nın sözel geleneği varoluşu şöyle açıklar: Tanrı kendini göstermek istedi.
Yazılı geleneklerde, var olmaktan önceki durum yüz yüze devamlı bakmaz. Tam özgürlük ise, Tanrı'nın her şeyi geri çekmesi, yani Ayınsof'un geri çekilmesi, aynanın içindeki görüntünün dışarıya çıkması şeklinde açıklanır. Zimzum'un bu eylemi ise bilgenin söylediğinde gizlidir. Buna göre, Tanrı'nın yeri dünyadır. Ancak dünya Tanrı'nın yeri değildir. Kutsal davranışlar aşağıdaki sembollerle ifade edilir. Örneğin, boşluğu çevreleyen Ayınsof veya sonsuz ışıktan yayılan huzmeler çevreden merkeze akar. Bu K veya kutsal arzu huzmeleri, 10 değişik yayılma katmanından dağılır. Başka bir bilge söyleyişine göre, dünya 10 kutsal sözle adlandırılır. Orta çağlardan beri bu 10 katman sefirot olarak bilinmektedir. Sefirah sözcüğünün hiçbir dilde tam karşılığı yoktur. Bunun kökü ciper ve sapire sözcüklerine dayanır. Bazıları sefirot'u kutsal güçler ve kutsal akımlar olarak görür, mistikler ise bunları Tanrı'nın 10 yüzü, eli ve hatta elbiseleri olarak ifade ederler. Sefirot arasındaki ilişki, üç kapalı kutsal prensip tarafından yürütülür. Bunlar yani Zahsarot. İlk isteğin gizli parlaklığı, merhamet, adalettir.